Dostlar, son fizik bükücü, fizik çözer, metin çözer, modern fizikoliğe hoş geldiniz. Videolarımı beğenin, abone olun falan filan. Inter Milan işte ne gerekiyorsa yapın. Şimdi kardeşim, bu manyetik alan içinde akım taşıyan tel çerçevenin hareketi, manyetik alan içerisinde akım geçen tel çerçeveye etki eden torktan bahsedeceğiz. Şimdi sevgili arkadaşlar, aslında bu Faraday'ın bulduğu ve elektrik motorunun en ilkel halidir. Bu bir bildiğiniz elektrik motoru arkadaşlar. Hani bastığınızda, fişe taktığınızda dönen her neyse budur. Bildiğiniz bu. Evet, bobin içerisinde ne var? Görüldüğü gibi bir tel çerçeve var. Ve onun üzerinden akım geçince ne oluyor kardeşim? Bir tork meydana geliyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, şu L M ile şu K N arası akım manyetik alana paralel olduğu için bir kuvvet etki etmez. Manyetik alana dik olan M N ile L K kısmına kuvvet etki eder. Tokatlama yönteminden bakıyorum. Dört parmak manyetik alan yönü. L K yönüne önce bakalım. L K. Baş parmak akımı yönünü, dört parmak manyetik alan yönünü avuç içi böyle suratına suratına gelsin. Aha bu da aha böyle aha böyle gelsin. Görüldüğü gibi kardeşim şurada dışa doğru, içe doğru, o zaman şöyle dönecek. Evet. İşte şurada da belirtilmiş, dönmeye başlayacak. İşte elektrik motoru. Ha, bunun tersi nedir? Biz döndürürsek manyetik alanda alternatif akım oluşur. Sevgili arkadaşlar. Alternatif akım oluşur. Evet. Şimdi burada oluşan torkun büyüklüğü tabi ya da ben abi olarak yazıyorum. T eşittir abi. Efendime söyleyeyim, eğer en sarımlı ise Nabi. Evet. Nabi ya da tersinden oku İban. Hangisi hoşuna gidiyorsa. İban da olabilir, Nabi de olabilir. Hani İban biraz daha akılda kalıcı gibi duruyor. En burada sarım sayısı bir ise bir alırsın, yüz ise yüz alırsın. Sevgili arkadaşlar, bu kadar. Evet anam babam, bu ne diyor? Sayfa düzlemindeki düzgün bir manyetik alana yerleştiren X ve Y çerçeveler şekildeki gibidir. Bunlara etki eden torklar. E şimdi anam babam bak. Bunun alanı üç kere iki ne? altı. Bunun alanı altı A. Bunun alanı iki kere bir iki A diyebilirsin. O zaman tork X bölü tork Y. Torkumuz neydi? Abi.
Ya da İ B A N. Buradaki n'ler zaten aynı. Tek bir sarım. O yüzden A B I'den gidebilirsin. altı A çarpı evet B manyetik alanı aynı çarpı I bölü iki A çarpı B manyetik alanı aynı çarpı iki. Yani buradaki akım iki, buradaki akım I. O zaman ne oldu anam babam? altı bölü dört. altı bölü dört ne oldu anam babam? üç bölü iki. Bu kadar. Bu ne diyor anam babam? Manyetik alan içine yerleştirilen X, Y, Z, T çerçeve şekilde gibidir. Buna göre çerçevenin hangi kısmına sayfa düzlemine dik dışa doğru bir kuvvet etki eder? Şimdi anam babam bir kere şu Y Z ile X T arasında bir kuvvet etki etmez. Çünkü aynı yönde ya da zıt yönde akım geçiyor. Paralel. Evet. Dört parmak manyetik alanın yönünü, baş parmak akımın yönünü, avuç içi kuvveti Z T kısmına görüldüğü gibi içe doğru. Efendime söyleyeyim Y X kısmına ise dışa doğru bir kuvvet etki ediyor. Ne diyor? Hangi kısmına sayfa düzlemine dışa doğru bir kuvvet etki eder? Hangi kısmı Y Z? Ve çerçeve hangi yönde döner? Şimdi kardeşim bak şu kısım dışa gelecek. Şu Z T içe gelecek. O halde ne oldu? İki yönünde döndü değil mi? Bak aha böyle dönecek. Yani dönme yönü ise ikidir. Şimdi anam bu ne diyor? İşlemlerden hangileri yapılırsa manyetik alan içinde dönme hareketi yapan tel çerçeve etkileyen toplam tork değişir. Şimdi kardeşim tork eşittir A B ya da İ B A N en sarımsak. Genel olarak İ B A N, İ B A N'ı öğrensen daha iyi. Çünkü hepsi var. Diyor ki tork değişir. E çerçevenin alanını azaltmak tabii ki bak aha, aha azalırsa azalır. Akım şiddetini arttırmak evet artarsa artar. Manyetik alanda evet görüldüğü manyetik alana doğru orantılı. I ile doğru orantılı, A ile doğru orantılı, sarım sayısıyla doğru orantılı. Ya. Hepsiyle de doğru orantılı. Evet devam ke dedik kardeşim. Yüklü parçacığın manyetik alanda hareketi. Yine bak kardeş aynı. Dört parmak manyetik alanın yönünü, baş parmak hızın yönünü, avuç içi arkadaşlar bakın avuç içi artı yüke etkeden kuvvet, avuç dışı eksi yüke etkeden kuvvet ya da şöyle göstereyim. Heh, bak. Ne? Dört parmak manyetik alanın yönünü dışa doğru görüldüğü gibi. Baş parmak hızın yönünü avuç içi artı yük bakın. Aha bu yön avuç içi, avuç içi, eksi yük, avuç dışı, avuç dışı. Evet. Artı eksi, artı eksi. Artı eksi, artı eksi. Tamam mı kardeşim? Ha?
Anlamadıysan gel uygulamalı bir şekilde gösterebilirim. Ha, şimdi bu e, manyetik alanımızın tele etki eden kuvvetimiz neydi? F eşittir bil değil mi? Bir B I ile B L I fark etmez de yine de biz şu bil. Oho kardeşim şunu da öyle yaz yani. Bil çarpı sinüs alfa. Peki akım I eşittir geçen yük bölü zaman değil mi? Birim zamanda geçen yük miktarı I eşittir Q bölü T. Bunu yazacak olursam B çarpı Q bölü T çarpı L. Alınan yol bölü zaman bize neyi verir? Hızı verir. O zaman o da ne oldu? Bisküvi çarpı sinüs alfa. F eşittir bisküvi ya da püskevit. Püskevit. Evet anam babam ne diyor? Sayfa düzlemine dik ve manyetik alanı içinde K L M yüklerinin sayfa düzleminde izlediği yörünge şekildeki gibidir. Buna göre K L M'den hangileri elektron olabilir? Şimdi kardeşim elektron eksi yüklü değil mi? Bak o zaman avuç dışına doğru gitmeli. Dört parmak manyetik alanın yönünü K'ya bakıyorum. K'ya bakıyorum. Baş parmak hızın yönünü. Evet bravo kalemi. Sen de yap. Evet. Aynen. Avuç dışına gitmiş değil mi? Ha, avuç dışına gittiği için bu eksi yüklü elektron olabilir. Şimdi M'ye bak. Bak M'ye bak. Dört parmak manyetik alanın yönünü. Baş parmak hızın yönünü. Avuç içi kuvveti. E ne oldu kardeşim? Yukarı doğru. Bak şöyle yapacaksın burada. Burada böyle yapacaksın yani. Heh. Heh. Yani şöyle. O zaman avuç içi. M avuç içi olduğu için o zaman M artı yüklü. Değil mi? Evet şimdi L'ye bakalım. Dört parmak manyetik alanın yönünü. Baş parmak hızın yönünü. Evet bak avuç dışı. Avuç dışına doğru gittiği için kardeşim ne olacak? L eksi yüklü olacak. Yes it is. Evet sevgili dostlar. Şimdi bu manyetik alan içerisine girdiğinde çok önemli. Etki eden kuvvet her zaman hıza dik olduğu için bu cismi arkadaşlar parçacığı ne yapacak? Düzgün çembersel hareket yapmaya zorlayacak. Her zaman. Hıza dik. Etki eden kuvvet. Bu hıza her zaman dik olan kuvvet neydi? Merkezcil kuvvet. Buradaki demek ki manyetik kuvvet F, manyetik kuvveti B ile gösterelim. F manyetik eşittir F M. Yani merkezcil kuvvet. Manyetik kuvvet neydi? Bisküvi eşittir. Merkezcil kuvvetimiz M V kare bölü R. İşte burada aha V'lerin birini sadeleştir. Evet yarı çapımız ne oldu? Meyveli kurabiye.
Meyveli kurabiye. İşte bu soruyu bu meyveli kurabiyeye göre çözeceğiz. Evet anam babam. Şimdi bakıyoruz. Şunun yarıçapı ne? iki. E bunun da merkezi. Bunun da yarıçapı iki görüldüğü gibi. Arkadaşlar. Kardeşim. A bu böyle dönecek. Bak bu da A böyle. Bizi ilgilendiren şu merkez. Evet. Evet. Yarıçapı iki. Yarıçapları eşitmiş. Tamam R. Şunun için yazıyorum. Efendime söyleyeyim bunun kütlesi M. Bunun kütlesi iki M. Hızları da iki V'ye V. Evet. Meyveli kurabiye M çarpı iki V bölü Q K çarpı B eşittir iki M çarpı V bölü Q L çarpı B. Evet, görüldüğü gibi hepsi sadeleşiyor. iki M ve iki M gider. Zaten B aynı manyetik alan içerisinde. O zaman Q K eşittir Q L. Ha, Q K bölü Q L oranı. Şimdi kardeşim bu büyüklük olarak eşit. Peki dört parmak manyetik alanın yönünü, baş parmak hızın yönünü, avuç dışı. O zaman Q K eksi yük. Q L'ye bakıyorum. Q L dört parmak manyetik alan yönü bana doğru, akım yukarı doğru, avuç içi. E bunu etkeden kuvvet avuç içi olduğu için bu artı yük. O zaman bir artı bir eksi olduğu için sonuç eksi bir olacak. Ha, büyüklükleri oranı dese yüklerin oranı eksi bir. Yüklerinin oranının büyüklüklerin oranı dese bir olur. Evet. Evet sevgili dostlar, şimdi manyetik akı ve indüksiyon akımına geçeceğiz. Fakat o da zaten kendi içerisinde bayağı uzun bir mevzu olduğu için onu da başka bir videomuza havale ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Kafanızı bir yere vurmayın. Dank donk sesler çıkmasın. İyi günler diliyorum.